BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bugün sizlere BITGET borsasının başlatmış olduğu yeni bir etkinlikten bahsedeceğim. Dilerseniz videomuza geçiş yapalım. Dostlar biliyorsunuz BITGET borsası her gün yeni bir etkinlik paylaşıyor. Bu da yeni bir etkinlikten birisi. U S D T birikimlerine katılın ve yüzde iki yüze kadar A P R'nin tadını çıkarın demiş. Slogan bu. Hemen U S D T birikimlerine katılarak yüzde iki yüze varan A P R'nin tadını çıkarabilirsiniz. Ödül havuzu gördüğünüz üzere sınırlıdır. Ürün detayları ile ilgili bir bilgi verilmiş. Bakın U S D T ile ilgili stake miktarı hem üç günlük bir dönem var hem de yedi günlük bir dönem var. Bakın A P R'nin yüzde iki yüz olduğu, bir de yüzde on ikilik olduğu kullanıcı başına U S D T birikim sınırı burada üç günlükte bin, yedi günlükte ise on bin. Bakın buradaki yüzde iki yüzlük A P R oranla sadece yeni kullanıcılar faydalanabilir ve kayıt tarihinden itibaren yedi gün içerisinde bu etkinliğe katılabilirler dostlar. Bu da diğer tüm kullanıcılar için. Nasıl katılırım derseniz bakın şurada şuna tıklıyorsunuz. Eğer yeni kullanıcıysanız buna, eski kullanıcıysanız buna. Ben yeni kullanıcılar için olana tıklıyorum. Gördüğünüz üzere birikimlerle ilgili sayfa açıldı. Gördüğünüz üzere ilgili sayfaya geldik. Bakın burada U S D T'nin stake oranı var. Ben de eski kullanıcı olduğum için yüzde on iki, tabii ki de sizde yüzde iki yüz olacak. Şurada şimdi abone ol dedikten sonra bakın seçim yapıyoruz. Maksimum diyorsunuz. Stake miktarınızı seçiyorsunuz. Okudum onaylıyorum dedikten sonra onaylı demeniz yeterli. Bakın abonelik zamanı, getiri başlangıç zamanı, getiri dağıtım zamanı, vade sonu ve gönderilme tarihleri burada zaten sizlere ayrıntılı olarak bildirilmiş. Bakın kalan kota on bin U S D T'lik bir kalan kotadan bahsediyor. Sizlere kalan kotayı da anlık gösteriyor. Etkinlik bu şekilde, katılımda bu kadar basit. Sizler borsaya kayıt olduktan sonra profil kısmına tıklayıp bakın burada doğrulandı yazıyor ya. Size doğrulandığı yazmayacak, doğrulanmadı yazar. Ya da doğrulamaya ihtiyaç var gibi bir şey yazar. Buraya tıkladıktan sonra kimlik doğrulamanızı yapıp sonrasında yatırımınızı gerçekleştiriyorsunuz yine. Burada yatır kısmı var. Bu yatır sekmesinden uygun ağ ve coin'i seçerek, yani U S D T'yi seçerek yatırımınızı gerçekleştireceksiniz. Sonra dediğim adımları yapacaksınız. İşlemleriniz bu kadar basit dostlar. Videomuzla ilgili herhangi bir sorunuz olursa yorumlara bana belirtebilirsiniz. Aynı zamanda Telegram kanalımız da mevcut burada. Telegram kanalımızdan bizlere sorularınızı sorabilirsiniz. Ben burada aktifim. Hem admin arkadaşlarım hem ben chat kanalımızda buradan aktif. Aynı zamanda duyurulardan da haberdar olmak için BayKripto duyuru kanalımıza da ulaşabilirsiniz. Buradan yeni güncellemeleri paylaşıyoruz. Yeni güncellemeleri paylaşıyoruz. Videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki kazançlı videolarımızda görüşmek üzere dostlar. Esenle kalın.